Yarın yine tenceremizi alırız hem de, tamam mı bebeğim? Sütçü bugün gelmedi, yarın gelir.
Ya ne ya? Ne? Çağla sus.
Berbat değil mi? Ama belki sizin sesiniz çok güzeldir. Belki bundan sonraki Süper Amerikan Pop Yıldızı siz olabilirsiniz.
Soğanım var, patatesim de var.
He, benim de var patatesim soğanım.
Balık al anne.
He, balık ben de bir kilo alacağım. Balık temizlerim.
10 liralık var.
Tamam. Kat al.
He, geçen 10 lirası zaten sen. Benimki de bir kiloydu.
Popstar meselesi ilk başta eğlenceli olabilir ama sonra yükselme şansın yok. Yazık ki bir kez şarkı söyleyip işi bırakamazsın.
Ona tek şarkılık mucize denir canım.
Bu neymiş? Metin Özkan.
O da ne demek anne? Hiç duymadım.
Ver şu telefonu bana, vereceğim sana.
Hoş bir melodi ve anlamsız sözlerden oluşan
Ver şunu
Ver
ama
da
telefonu bana.
poplar bir şarkı. Bir anda şöhret olup sonra sönüyorlar. Sinir krizi geçiriyorlar.
Kat.
Bitti arkadaşlar.
Ondan sonra şarkıları sadece asansörde çalıyor.
Bak ektim bitiyor işte. Size vereyim oynayın.
Adamlar var.
Yıllar sonra bir kez konserde bir araya gelirler.
Okey.
Sonra bir daha hiç şarkı söylemezler. Artık onları kimse hatırlamaz. Ama ben bu işten pek anlamam tabii.
Demek tek şarkılık mucize.
O da bitti kızım.
Dur, ben bugün ne yapacağımızı biliyorum.
Stacy, hangi şarkıyı söyleyecek? Asıl ne giyeceksin? Buna ne dersin? Çok gösterişli. Çok küçük. Oh, çok temiz. Çok kirli. Çok sıradan. Çok butik.
Bak.
Bunu nereden aldın?
Joker'in arkasında.
Annemin dolabından. Beğendin mi? Hayır, çok demode.
He, amcana sen ver kızım çektim.
Bu mükemmel. Güzel.
Yarım kilo da salatalık al anne.
Attı bitti. He, internete attı biter. He, daha biz dün bitti.
Bu anlamsız sözler tamam.
Sıcak. Çocuk yapınca doğradım doğradım.
Hoş melodiyi nasıl bulacağız peki? Mükemmel. Öğlene kadar bu iş biter.
2 kilo domates, yarım kilo turp,
Hey, Perry nereye kayboldu yine?
He.
yeşil soğan, maydanoz, kelem, muz, havuç,
Aynen.
balık yaparız.
Sen yaz oraya ver ne şey erken gider. Sen gitmeden biz geliriz. Zaten alacağımız şeyler belli.
Mantarım var zaten, karnabaharım da var, patatesim, soğanım da var
Benim de var.
Ver.
biliyorum.
Karnabahar var, kabak var bir kilo. Geçen hafta almamam fazla. Meyve, domates, yeşillik onları aldım.
Kivi de var evde.
Bizim 3-4 tane var da bitmez.
Muz yazdım, havuç yazdım.
Bir kilo da. He, muz bizim bitti.
Muz.
Elma, portakal, mandalina, muz.
Şey yazdım anne ben.
Bunları alacağız hepsini.
Bir saat sonra girişte buluşuruz, olur mu?
Balık, bunları. Roka duruyor ama hiç bozulmamış valla. Roka geçen hafta kullanmadım, önceki hafta duruyor.
Öyle
He. Roka duruyor.
Yarın yapabilirsek balık yaparız.
He, yaparız niye yapmayız? Kendimizi böyle erken temizleriz.
Merak etme, yaparsın.
Tamam.
Sen cesur bir kadın.
Bir şey yaparız.
Bunu da kat.
Evet öylesin.
Betine başka bir şey yaparız.
Gerçek bir şarkı makinesi gibisin.
Zeytin
Uykum geldi, ay yoruldum ne yaptım.
Anne
De sıcak oldu ya.
Şimdi şampiyon
Sıcaktan değil de yoruldum bugün, durmadım.
Yapmaktan sadece oldu.
Hiç her tarafı temizleyip topladım.
Ha, hem temizle hem şey yap.
Çamaşır çok var tuttu.
Çamaşır, aynen.
Bugün benim çamaşır olmadığı için eve şey yaptım.
Ben yeni grubu dinlemeye geldim.
Çamaşır yok.
Adı DFT.
Vestiyer falan temiz.
Bu şarkılarını internette
Fikret getirdi şimdi.
Neyi?
indirdim. Harika bir şeydi.
Çamaşır yukarıdan yaptıkları battaniye, çarşafı hepsini
100. yarışmacı onlarla birlikte şarkı söyleyecek.
Ses nasıl zayıflamış ya?
değiştirdim. Hepsini yıkayacağım.
Ses nasıl zayıflamış?
Finalin 100.
Resmen sesini kaç gece
yarışmacısı.
Ben kendimi
fark
DFT grubuyla şarkı söyleme şansına sahip olan adayımız.
yapamıyorum.
Ve şimdi beklenen gün sahneye geliyor.
Buraya geldi ya, burada gördüm onu.
He, ben fark ettim de hiç şey
Phineas ve Ferb 100.
Hı?
demedim adamı.
Candace, 100. aday sen misin?
Gece 12'de geliyor gelin.
Abla kardeş müzik yapacağız ha?
Yatıyor sabah 6, 7, 8'de işe gidiyor.
Herhalde parçanızı dinledin. Zaten
12'de geliyor.
Dün ne? Dün biz 12'de bunlar
kaldı ki. İşte
Ha, ha.
uyudu. Ben şey saat 12 40 mı geçiyordu neydi?
Yani erken gördüğüm 12 diyeyim ben. He, he.
Ben daha uyumamıştım.
12'de Müziğe gitmiş saat 5'te geldi.
Yataydı ki bize doğru gel.
Ertesi günü gitmedi ama.
Yazık be, canlı yazık. Ondan deyip duruyor Allah.
Yeni yaşamayla sevgili yaşama değil mi?
Kız kenara çek, kenara çek.
Kenara çekilmez ki. Ha, çekti miydi verdi miydi alır bir daha verir.
Dur bir dakika.
O da bitti. Tamam.
Böyle bir parçayı nasıl yaptın?
Ah, pek de kolay olmadı.
Hepsini siz oynayın artık.
Bütün sabah uğraştım.
Videoyu bitti miydi bitti.
Birkaç yere telefon ettim ve ondan sonra da...
Bu iş bu kadar. Gidip anneme söyleyeceğim.
Peki, ne söyleyeceksin?